Daha demin üç tane video çektim arkadaşlar. Üçüncüde de ses gitmemiş. Farkında değilim. İkisini kaybettim, birisini kazandım. Baktım ses yok. Çok kötü oldu ya. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Lan tamam. Oh, elmas. Yemekler. Hadi bakalım. İnşallah bu eli kazanırım ya. Mikrofonumda çok büyük bir sorun oldu. Çok kötü oldu be. Aslında Fraps'la sorun oldu. Beyler ilk bölümde aynı map olduğu için üzgünüm. Burası denk geldi, ben girdim. Kusura bakmayın yani. Boş olan yere direkt alıyorum. Çünkü daha bulamıyorum yoksa ya. Zor oluyor. <clears throat> Eğer isterseniz texture pack'i de alttan atarım. Ama isterseniz. Yani belki size kötü gelebilir. Belki kötüyse de değiştirebilirim. Evet, güzel oldu. Güzel güzel. Biftek yiyelim. Öyle de güzel. Bir gemiye gidelim. Gemi boştur inşallah. Yani boştur derken insan yoktur. Varsa da güzel eşyalar olsun. Ee, zırhı da ezik olsun. Keselim. Elmas kılıcı olmasın. Demir olsa yeter. Ne diyorum ya ben. Neyse. Orada chest var. Şurada chest var. İçeride chest var. Bir de bir tane şu odada chest var arkadaşlar. Şurada da big chest var, yani ikili yan yana koyduğumuz. Big chest mi deniyordu? Pek hatırlamıyorum. Yani yanlış diyorsam da kusura bakmayın. Önce hemen yakındaki olarak bunu alacağım. Sonra buradan aşağı inip big chest alacağım. Evet. Şuradan hemen girelim. Demir zırh çıktı. Altın kılıç at. Zaten elmas zırhım var değil mi? Bir şey olmaz. Şimdi en üstteki bayrağın oradakine gidelim. Yelken daha doğrusu.
<clears throat> İnşallah güzel bir şey çıkar oradan. Beni sevindirir. Yemek ihtiyacım pek yok. Kılıcım demir olsa veyahut da elmas çok güzel olacak. Şuradaki chest'te gördüğünüz arkadaşlar alacağız. Az kaldı düşüyordum bu arada. Evet. Güzel, hadi hadi. Evet, çıktık. Ay bak korkuyorum çünkü ben böyle yüksek yerlerden. Kötü şey item çıktı ya. Item. Buradan atlasam gidemem. Buradan atlasam yine ölürüm. Onun için buradan şöyle atlayayım. Hop. Buradan şöyle. Hop. Bala. Tamam. Bir de şu odadakini unuttuk. Ha, şey yemek çıktı. Bu da ayakkabı. Yemek sıkıntım yok. Şu an kılıç item'dan bir tek kaskım eksik. Kaskımda elmas olursa full elmas set mi alıyorum? Evet. Elmas kask galiba yoktu. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şuradaki adamı kesersem çok güzel olacak. Çok çok çok. Şok şok gibi çok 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 güzel olacak. Ölmüş iki kişi var, hayatta kalan yedi kişi. Orada olan e, yedi kişinin içinde bir, bir tanesi de şu arkadaş ve şuradaki arkadaş. Evet. Ben şimdi arkadaşlar unutmayın, kaçmak da bir taktiktir. Arkamda alanı patlattı. Eşek. Geber. Altın kask. Evet. Olta. Bu da güzel. Pasta at. At at at. At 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 at. At at. Elmas kalsın at. At at at. Elmas kalsın at. At at. At at. At. Şuraya al at at. Şunu da at. Tamam. Evet, şöyle hiç almadan onu. Hayatta kalan altı kişi var. üç kişi ölmüş yani. dokuz kişiymişiz. Ha, açık da alamayız. Çünkü burada kapalı oluyordu. Şuraya basıp bir arkadaşın içeriye girmesi gerekiyordu. Evet. Ne alırsam çok güzel olacak. Elinde demir kılıcı var galiba. Kaç kaç nereye kadar? Ben niye vurayım ki bunu şimdi, bu uzaklaşacak. O beni uzaklaştırıyor. Öleceğim dostum. Yani yapacağım bir şey yok. Ölmelisin. Sen kaderine yazılmış ölmek.
Yani kaç? En sonunda mapın sonunda bir yere sıkışacaksın. Yani öleceksin. Eziksin item elmas set dizmişim. Bir tek elm-, altın kaskım var. Bundan da pek sorun olmaz senin. Elmas zırh, elmas botum falan var. Ama kaç. Sorun değil benim için. Karaya çıkarım, karadan sana kodumu öldürsün. Ha. Ya bir kez yakınlaşsa. Hı. Maç başladı hemen. Şunu. Oho. Oho. Fena kastı. Lan öleceğim. Ha, evet. Arkadaşlar iyi günler. Güzel bir bölüm oldu. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. İyi günler. Görüşmek üzere. Ah be.